Elio Pino'nun İtalya Serie A'da tamam kulüp de vereyim. Como kulübüne Icardi'yi teklif ettiğini duydum ben. Çok net güvendiğim bir isim ama zaten biliyorsun orada Morata olmadı. Tutmadı Morata orada. Kötü bir dönem yaşıyor. Bu tip bir görüşmede B planı üretmek adına İtalya zaten Icardi'nin son derece başarılı olduğu bir lig ve ülke. Fakat Como'nun maaş bütçesi Galatasaray'da kazandığının dörtte birini önermişler.
Ki onu da iyi önermişler. Ben 2,5 milyondan bahsediyorsak 2,5 milyon şu an Avrupa seviyesinde Icardi için yine iyi bir para bence yani.
Aynen. Elio Pino'ya. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın şu anda gündeminde Icardi ile alakalı bir konu yok ve alınmış bir karar da yok. Bu çok net. Ocak ayında karar verilir bu konuyla alakalı.
Peki Ocak